Merhaba arkadaşlar. Didim Marka Grup Emlak Danışmanınız Remzi Ünaldı. İlk önce ben size saygılarımı sunuyorum. Bugün benim size Didim Hisar Mahallesi'nde üç artı bir, yüz seksen metre arsa üzerine kurulmuş, yüz elli metre net kullanımı alanı olan e, havuzlu bir villa tanıtımı olacak. Villamız, gelin buyurun beraber tanıyalım. Şöyle burası gördüğünüz gibi araç giriş yerimiz. Evet. Bunlar kaymaz fayans. Ee, çok çok güzel bir alan. Gördüğünüz gibi sol tarafında böyle bir bahçe. Burayı istediğiniz gibi ekip bi-, bi-, e, biçebilirsiniz. Yani ben arkadaş domates dikmek istiyorum, gül yapmak istiyorum, ağaç yapmak istiyorum. O size kalmış. Ben tekrar böyle villamızı gösterdikten sonra hızlı bir şekilde burada da var bir yeşil alan. Çünkü kapının karşısındaki insan açtığı zaman kapıyı şöyle bir yeşillik görmek ister. Burası duş yerimiz ama tabii ki burası, e, bu gördüğünüz buraya, e, orijinal bir şey yapılacaktır. Tabii ki eksiklerimiz var. Bu yerimizin iskanı hazır ama birkaç günlük bir işi var. Havuz gördüğünüz gibi, şunu da ayrıntı olaraktan size söyleyeyim. Havuzumuzun motoru, her bir şeysi sıfır size bitmiş şekilde teslim edilecektir. Bakın görüntüyü görüyorsunuz değil mi? Mermer patlatma dedikleri montalama komple. Komple üst taraf gri, alt taraf krem renginde böyle hoş. Otomatik panjurlu, sürgülü kapılı bir çelik kapılı villamızdan içeri giriyorum. Bunlar ayna. Ama dıştan baktım mı ayna, içerisi gözükmüyor. Ama içeriden dışarı gözüküyor. Öyle bir sistem. Evet, ben şöyle bir yerler altmışa yüz yirmi birinci kalite malzeme fayanslarımız, gördüğünüz gibi toplarımız, ledlerimiz, her şey mevcut. Isı yalıtım, ses yalıtım, izolasyon, kalorifer petek yerlerimiz hazır. Bakın tekrar tekrar şu açıyı size göstermek istiyorum. Gayet geniş, ferah. Kullanım alanı yüz elli metre. Güncel fiyatımız, e, hızlı şekilde fiyatlar değişiyor ama Müteahhitimiz dışarıda, kesin sözü aldım. Ciddi bir pazarlığı olan üç milyon beş yüz diyor ama ciddi bir pazarlığı var. Bütün eksikler giderildikten sonra size teslim edecektir. Televizyon ünite yerimizi gösterdim. Çok güzel bir boyama, renk gözü almıyor. Televizyon tam ortası. Ben hoşuma gitti. Kalorifer petek yerlerimiz hazır. Ayrı mutfak. Evet. Ayrı mutfak. Ben direkt mutfağımıza geçiyorum. Ayrı mutfak. Ben baştan söylemesini size e, fark etmedim. Aklımdan gitti herhalde. Çünkü güzel bir doğa içinde bir villamız. Gayet dolaplarımız yeterince var. Kriko sistemli, böyle yavaş yavaş raylı sistemli dolaplarımız, gayet prizlerimiz yeterince var. Gördüğünüz gibi. Burada buzdolabı yeri eksik gördüm. Onu da belirteyim. Ee, herhalde köşe rahat olur ama televizyon ünite yerimiz de var. Buzdolabı buraya da konabilir. Ee, gördüğünüz tezgahlarımız, her şeyimiz mevcut. Ben sizi şunun sözünü veririm. Bu yerin e, eksiklerini size müteahhitimiz burada kendisi onu eksiklerini tamamen giderdikten sonra teslim edecektir. Havuzumuz da burada, veranda yerimizde. Akşamları şu doğa da var bakın. Ben size daha sonra söyleyecek olduklarım var. Çünkü öbür tarafta asla inşaata izin yok. Çok güzel bir yeşillik. Sağ tarafımızda merdiven altını. Burayı isterseniz komple bir vestiyer, depo gibi, kiler gibi yapabilirsiniz. Çamaşır makine yerimiz orada hazır. Giderleri, prizi her şeyiyle. Burası geniş bir alan. Çoğu yerde ne yapıyorlar? Burayı tuvalet yapıyorlar. Yani bence iyi düşünmüş çünkü o burayı yapmışlar. Gayet rahat, geniş, güzel, ayrı. Burayı da duşunu koymuşlar. Müteahhitimiz diyor buraya bir duşakabin iki gün sonra takılacağını söylüyor. Ve söylediğimiz şeylerin tamamını yapacaktır. Çünkü çok saygın bir insan. Merdivenlerimizden ben hızlı bir şekilde e, çıkıyorum. Görüyorsunuz gayet kalın, e, mermerden kullanılmış. Çok güzel böyle bir leopar, yani siyah beyaz çok güzel. Şu alan hol gayet rahat, geniş. Ben e, holümüzdeki spotları yakmaya yakmamışım artık. Siz onu çok şey görmeyin. Burası da gayet rahat bir yatak odamız. Yine televizyon ünitelerimiz hazır. Fransız balkon, otomatik panjur. Ee, böyle bir yer. Sürgülü kapılarımız yine mevcuttur.
Burayı da hızlı bir şekilde fazla ben değerli almayız. Görüyorsunuz. Tabii ki ufak tefek eksikler görüyorsunuz. Onlar giderilecektir. Buraya duşakabin, bütün şeyler hazır. Ee, onlar bir hafta geçmez tamamı sıfır teslim, yani eksiklere giderecektir. Bakın lamba yerlerimiz, onlar burada var hepsi. Gördüğünüz gibi her tezgahlarımız, Hilton banyo, duşakabinimiz geldikten sonra mükemmel bir yaşam alanı. Evet, burada da bir odamız. Burası da fena değil, fena geniş de değil. Tekrar tekrar söylüyorum. yüz seksen metre arsa üzerinde üç cepheli, dört cepheli demiyorum. üç cepheli doğa içinde denize burada sekiz yüz metre mesafede bir villadan bahsediyorum. Havuzumuz da mevcut. Ee, bu villamızın güncel fiyatı uzun zaman değişen düşünmüyorum. üç milyon beş yüzdür. Bakın. Ferah, geniş, gayet odalarımız. Fransız balkon yine burada var. Burada geniş bir, evet. Ben şuradan da tekrar şurada, şurada şey göstermek istiyorum. Orası da tekrar gördüğünüz gibi bir balkon. Evet, doğa içinde dediğim işte gözlerinizde görün. Taze süt isteyen keçisi, koyunu, etrafı. Bu karşılar asla izin yoktur inşaata. Önü kapanmayacak. Öbür taraflar villa. Zaten öbür taraf deniz. Böyle villalar olan bir yer. Burası gördüğünüz gibi bahçemizdi. Tabii ki bu karşıdaki yerlerimiz hep böyle villalar olacaktır. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum ama bunları anlatmak istiyorum. Tekrar gördüğünüz gibi böyle doğa içinde yaşayabileceğiz. Kuş sesleri altında, deniz, hava, ne isterseniz var burada. Ben saygılarımı sunuyorum. Emlak danışmanınız Remzi Ünaldı.